Fakat Allah dilediği kimseyi tertemiz kılar. Değerli dostlar, Yüce Allah'ın bu cümlede kastettiği şey ise bir daha bu şirk yoluna sapmayacağınıza söz vermenizi isteyen Rabbimizin huzurunda tevbe edecek olan sizlerin hatalarınızdan dönmenizi istemektedir. Çünkü Allah'ın merhameti geniş ve çok affedicidir. Şirk hatası affedilmez bir suç olsa da, bu hatayı tek başınıza düşünerek işlemediğiniz için, söz vermenizi isteyen Rabbimizin huzurunda tevbe edecek olan sizlerin hatalarınızdan dönmenizi istemektedir. Çünkü Allah'ın merhameti geniş ve çok affedicidir. Şirk hatası affedilmez bir suç olsa da, bu hatayı tek başınıza düşünerek işlemediğiniz için, kulaktan kalbe fısıldayan hannaslar tarafından kandırılmış olduğunuz sebebi ile aslında Nur Suresi 21. Ayete uyanlara af yolunun da açık olduğunu ifade etmektedir.